Bursa Büyükşehir Belediyesi olası bir afette hiç kimsenin geride kalmaması amacıyla önemli bir adım attı. Belediye personellerinin gönüllü katılımıyla kurulan Bursa Acil Müdahale Ekibi, özel gereksinimli bireylerin afet öncesi, afet anı ve sonrasında güvenli şekilde tahliyesi konusunda kapsamlı bir eğitim aldı.
Depreme çok fazla maruz kalan ve kurtarılma konusunda çok fazla sıkıntılar çeken engelli vatandaşlar mevcut. Ve bu konuda hani gerek kurtarılmayı bekleyen gerek kurtaran taraflarında bilgi eksiklikleri çok fazla var.
İlk yardımın hayat kurtardığı gibi doğal afet durumlarında da sakinlik bizi olabildiğince en iyi noktaya taşıyacaktır.
Çalışmalar değerli bir çalışma. Ben topluma her zaman şunu söylüyorum. Ne olursa olsun panik içinde olduğunuzda hiçbir şey yapamazsınız. Mutlaka önce sükuneti korumak, sonra da gelen yardımları yönlendirmek ve kendimizi iyi ifade etmek gerektiğini düşünenlerdenim.
Afet Koordinasyon Merkezi'nde düzenlenen eğitimin sonunda görme engelli katılımcıların isteği üzerine telsiz kullanımı da uygulamalı olarak gösterildi.